11 Ağustos Pazar günü Seydikemer Çoban İsa Mahalle Muhtarlığı ve Seydikemer Çoban İsalar Derneği katkılarıyla düzenlenen geleneksel Devecik Amincik Şenliği ve Halk Konserine tüm halkımız davetlidir.
Tüm halkımız davetlidir. Konuk sanatçılarımız: Orta oyunları ile Yayla Temel Ekibi, Muğla Yörük Obaları Derneği, Boğalar Yörük Yaren Ekibi, Gölhisarlı Mustafa Özel,
Diyorum desem yar yar belki kızarsın.
Sipsi Üstadı Erdal Erdoğan, Üç Telli Cura Üstadlarımız Süleyman Günal, Halil Özdemir, Vedat Karakaya, Fethiye düğünlerinin aranan sesleri piyanist Ali Dündar, Cihan Coşkun.
Ömrümü, ömrümü yedin, ömrümü çaldın, beni bitirdin.
Halk ozanlarımız Rüzgar Ege Dereli, Burhan Abacı, Türk Halk Müziği'nin güçlü sesi Fatma Nur Göçmez ve babası Esat Göçmez.
Hop deyive, şalvarını toplayıver. Mahkemeye varınca kendim kaçtım ben deyive.
Çobanisa Mahalle Muhtarı Kerim Özer ve Çobanisalılar Derneği Başkanı Süleyman Aytekin öncülüğünde düzenlenen ücretsiz halk konserimize tüm halkımız davetlidir. Tüm halkımız davetlidir.